Merhaba, Apex Masters YouTube kanalına hoş geldiniz. Şu anda yarış öncesi antrenmanlardayız. Bugün sıralama turlarını da yapacak arkadaşlarımız. Şu anda start noktasından bildiriyorum. Arkanızda bir tane GT86 geliyor. Bu yıl ilk kez katılıyor ama spin attı Erdem. Şimdi bir de burada AS86'mız var. O da ilk kez katılıyor. Eski bir motorlu bir aracımız. Çok heyecanlıyız. Yarış öncesi antrenmanlar büyük önem arz ediyor. Gökhan
Evet, var mı seyirciler arasında sporcu?
Yok. Türkiye'deki tek eski bir motorlu AS86.
Gel kardeşim, gel.
Doğukan da geldi. Doğukan da yarınki yarışa girecek.
Özer, Özer.
Doğukan'a bakalım.
Özer Molla Mehmetoğlu.
YouTube'a ne söylemek istiyorsun?
Hoş geldin. Öncelikle İzmir'e hoş geldin.
YouTube yerim seni be. Hayatımı kararttın YouTube. Çok seviyorum. 83 milyon, 84 milyon tıklanmış videom var. 5 kuruş para vermediniz.
İzmir'de ikinci sezon. Geçen sene burada mıydın?
Buradan Para istemiyorum, helal olsun. Sizi seviyorum. Çok seviyorum. Harbi seviyorum.
Araç neydi?
Bir tane.
BMW 3 Turbo. Valla.